Merhaba arkadaşlar, yeniden beraberiz. Bugün sizlere Orta Doğu'nun en büyük sorunlarından birisine parmak basıyoruz. Dınk bastık. Şimdi bu sorun. Kime göre yaşıyoruz? Cevap veriyorum. Desinler diye yaşıyoruz. Şimdi toplumumuzda büyük bir sorun olan desinler diye yaşamak konusu hakkında size bildiğimiz birkaç sorunla yüzleşeceğiz. Gerçekten bizim toplum Orta Doğu toplumu. Yani desinler diye yaşayan bir toplum. Aslında bunu bilinçaltına bilinçli bir şekilde engaje ediyorlar ve insanların bilincine şöyle bir şey geçiriyor. Sen bitiksin, sen bitmişsin, senden hiçbir şey olmaz, senden birlik olmaz. Bu adam da bu tarafa çıkmak için, kendini kanıtlamak için desinler diye yaşıyor. Yani adam, şöyle söyleyeyim, araba alacak diyelim. Bir otomobil alacak. Mesela senin bütçen neye el veriyor? Diyelim ki bir tane, kendimden örnek veriyorum. Doblo'ya el veriyor diyelim. Senin bütçen Doblo'ya el veriyor. Sen ne yapıyorsun? Ah, desinler diye. Ya desinler diye benim daha lüksünü <laughs> almam gerekiyor diyorsun. Krediye bulaşıyorsun. Oraya bulaşıyorsun. Buraya bulaşıyorsun. Gidiyorsun kendine diyelim mesela Egea alıyorsun. Mesela aradaki 500 bin liralık bir borç desinler diye olan borç. Yani desinler diye yaşıyorsun. Gerçek 500 milyar desinler diye, 300 milyar kendin için. 300 milyarla alacağın araç da gidiyor geliyor aynı iş yapıyor. 500 milyarla alacağın araç da gidip gelip aynı iş yapıyor. Ama desinler diye yaşıyoruz işte. Öyle Orta Doğu böyle arkadaş. Bizi sürekli başımıza vuruyorlar. Sen küçüksün, sen başaramazsın, sen yapamazsın. Kendini göstermen gerekiyor. Kendini insanlara beğendirmen gerekiyor. Onun için ne yapmalısın? Tabii ki de kendin olmadığın bir şekilde kendini lanse edip desinler diye yaşaman, ona göre hayat standartlarını belirlemen gerekiyor. Bunu aslında televizyonlarla sizin bilinçaltınıza yerleştiriyorlar. Tabii bu desinler diye yaşadığınız bütün sonuçlar hepsi ileride sizden mental olarak çıkar. Psikolojinin bozulur kardeş. Adam desinler diye neler yapıyorlar neler ya. Adam desinler diye gidip sevmediği birisiyle evlenen bile var. Ulan adamı seviyorsun, niye evleniyorsun? Niye zarar veriyorsun? Ondan sonra 3 sene sonra boşanıyor. Desinler diye yapıyorlar işte.
Kibir, kibir. Bu kibir nereden geldi bu topluma bilmiyorum ya. Bu kibirden vazgeçin. Desinler diye yaşamayın. Kendiniz için yaşayın. Yani eğer ki hayatından memnunsan ben de senin için memnunum. Ama desinler diye yaşamayın. Orta Doğu zihniyetinden vazgeçin. Kendiniz için yaşayın. Aslında bunu bilinçaltına nasıl veriyorlar, bu mesajları nasıl veriyorlar diye düşünürken en büyük sorunumuz çağımızdaki görme. Yani insanlar gördükleri şeyi isterler ve birisi almaya başladığı zaman bütün herkes ondan ister. Herkes onu etkisi altına almaya başlar. Desinler diye. Ben o tatile gittim desinler diye. Ya belki ben hiç gezmeyi istemiyorum arkadaş ya. Ben belki hiç gitmeyi istemiyorum ya. Ama desinler diye yapıyorlar. O story'yi atmak için gidiyorlar. Biliyorum gidiyorsun. Çünkü gerçekler, şahitlikler var. Desinler diye yapıyorlar. Yapmayın, yapmayın. Kendinize zarar vermeyin. Sevmediğiniz işleri yapmayın. Sevmediğin yere gitme. Neden gidiyorsun? Desinler diye bence hiçbir şey yapılmamalı. Anlaşılmıştır. Bu videoda böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.